Ben Serap Avcı. Eski eşim Bayram Esenkuş'tan saatlerce işkence gördüm. Kendisi pazar günü öğlen on iki sıralarında kızımla yaşadığım evime arkadaşıyla birlikte gelerek beni tuzağa düşürdü. Kapıyı çaldı arkadaşı, iş getirdim dedi, eve iş alıyordum. Kapıyı açar açmaz zaten Bayram Esenkuş içeri girdi. Saçımdan tuttu gibi beni içeri götürdü. Kızım da evdeydi. Sonra arkadaşına kızımı aşağı götürmesini söyledi. Sonra bana saldırmaya başladı. Bağırıyordum, bağırmamam için kafamda bardak kırdı. Telefonumu istedi. Vermek istemeyince omuzlarımdan tutarak böbreklerime doğru tekme attı. Sonra banyoda defalarca kez yumrukladı. Duvarlar kan içinde oldu. Yüzüm kan içindeydi. Kanımın içinde boğulacağımı söyledi. Bıçak çekti, öldürmekle tehdit etti. Telefonun şifresini açtırana kadar bıçağı boğazımdan çekmedi. Açtığımda da daha fazla dövmeye başladı. Nefes alamıyordum. İdralim gelmişti. Tuvalete oturduğumda tekme attı, yere düştüm. Ve kanamam olduğunu fark ettim. İç kanama, yani böbreklerimde kanama olduğu için kan olarak gelmiş idralim. Sonra artık nefes almamaya başladım. Çok zorlanıyordum. Ya dedim öldür ya da dedim ambulans çağır dedim. Söylemeyeceğim dedim. Tereddüt etti ama söylemeyeceğime inanaraktan ambulans çağırdı. Ben ambulansla hastaneye gelirken ambulanstakilere söyledim. Saatlerce bana işkence gösterdiğini. Hastaneye geldiğimde saat beşti. beş saat işkence görmüşüm. Sonra hastanede zaten söylediğimi anlayınca kızımı alaraktan kaçtı. Şimdi ailemi, akrabalarımı, arkadaşlarımı tehdit ediyor. Öldürmekle. Ben şu an hastanede yatıyorum. Ayağa kalkmam yasak. Böbreğimde kanama var. Hayati tehlikem devam ediyor. Lütfen sesimi duyun. Kızım hala onun elinde.